Ayrılmayalım.
Ben 31 Mart'ın bir beka seçimi olduğunu düşünüyorum. Bu noktada hem Sayın
Peki
Onu açmanız lazım bize yani.
Cumhurbaşkanımızın hem Devlet Bahçeli'nin, ama şöyle birkaç
bunu açmak gerekiyor zannediyorum.
Evet.
şeyde itirazımı,
Yani Cumhur İttifakı'nın aleyhinde bir sonuç ortaya çıkarsa ne gibi beka riskleri ortaya çıkar? Bu tezden hareketle yola çıkalım.
şimdi ona da vereceğim örneklerde zaten onun da cevabı var. Ben sadece Ruşen Bey'in bir New York Times eleştirisine yönelik bir şey söyleyeyim. Şimdi Cumhurbaşkanımız elbette yeri geldiği zaman Batı'ya, Batı'nın yayın organlarına, siyasilerine yönelik çok ciddi eleştirilerde bulunuyor, sıfatlandırmalarda bulunuyor. Ama diğer taraftan da Türkiye hem Batı'nın hem de Doğu'nun, yani dünyanın bir parçası ve orayla müşterek ilişkileri oluyor. Amerika'ya kızıyor ama Trump'la görüşüyor. New York Times'a kızıyor ama oraya bir yazı yazıyor. Yazının içeriğine baktığımızda Türkiye'nin terörle mücadelesini, Türkiye'nin bölgede izlediği politikayı anlatmaya yönelik bir yazı. Ama aynı şey Kılıçdaroğlu ve Akşener'de, gerçi Akşener'de bunun örneğini görmedik ama Sayın Kılıçdaroğlu'nda hep şöyle zuhur etti. Mesela Gezi Parkı eylemlerinde bana göre çok ciddi bir provokasyon ve darbe girişimi. Ama o eylemlerde şu oldu. Sayın Kılıçdaroğlu hem Hollanda'ya hem Almanya'ya mektup yazdı. Türkiye'yi şikayet eden mektuplardı. Bir Alman yayın organına çıktı, Türkiye'de can ve mal güvenliği yok dedi. Keza az önce Sayın Metin Bey Haluk Pekşen'in bir ifadesini kullandı. Yani Trump'a itiraz etmiyorsunuz diyen bir partinin mevzusuna.
Yapmayın Allah aşkına. Bölmek istemiyorum ama sizi.
Orada şunu dedi. Orada bakıyorsunuz yine Türkiye'nin can ve yani devam, bir tarafta milli mutabakatı çok çok bir saniye.
2002'den önce Avrupa'ya şikayetleri yapan kimdi Allah aşkına?
Ya zaten
Yani
Şimdi bakın şöyle.
Kemal Bey Almanya'daki olayı defalarca tekzip etti,
Şimdi şöyle. Bir tarafta milli
gücü ele geçirince
anlattı.
mutabakatı gerektiren
Yani taktıkları bir
böyle dememek lazım.
ama bak ben
şeyi
Aynı
kesmemeye özen
defalarca
anda
gösterdim.
söylüyorlar ya.
konuşmayalım.
Yani
Sen de kesebilirsin bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani
tabii.
Ama bazen çok kakafoni oluyor diye.
itirazın varsa kesebilirsin.
Şöyle bazen milli mutabakatı gerektiren konularda daha çok Türkiye'yi eleştirmek yerine ona sahip çıkan söylemleri beklersiniz.
Ya hangi şimdi? Tamam.
Şimdi muhalefet partisi bunu hiç yapmayınca otomatik olarak bu da ona göre kategorizasyona tabi tutuluyor. Diğer taraftan şimdi hiç beka tartışması yok, hiç beka meselesi yok. Yerel seçimlerde bunu konuşmak anlamsız. Yerel seçimlerde sadece yerel seçimleri konuşalım demek reel politiğe de ters. Niye? Şimdi ekonomi normalde genel seçimleri ilgilendirecek bir konudur. Çünkü hükümetin sorumluluğu ağırlıklı olarak. Ama muhalefet partisine kalkıp iktidar partisi şunu diyebilir mi? Ya kardeşim bu seçim yerel seçimler, ekonomiyi konuşma. Hayır kardeşim, vatandaşın gündeminde varsa muhalefet de buna dile getirir. Sen de buna cevap vermek mecburiyetindesin. Şu an Cumhur İttifakı iki temel konudan beka meselesine yaklaşıyor. Bir diyor ki dış saldırılar var. 15 Temmuz'da gördük, Gezi'de gördük, 17-25'te gördük, Afrin'de gördük, İdlib'de gördük, orada burada gördük. Ben bunlarla bir mücadele azmim var. Bunun kırılmasını istemiyorum. Diğer taraftan da projelerim var. 16 yılda, 17 yılda, 20 yılda kazanımlarım var. Bunun geriye gitmesini istemiyorum diyor.
Karşı tarafta diyor ki bu bir yerel seçim.
Karşı tarafta diyor ki yerel seçim ve şunu yapıyor.
Bu bir yerel seçim diyor.
Sadece ve şunu dese hak verebilirsiniz.
Yerel seçimle BK'nın ne ilgisi var diyor.
Evet kardeşim, beka tartışmaları var ama 31 Mart'tan sonra seninle el ele vereceğim, bununla mücadele edeceğim demiyor. Orada Suriye'de bir problem yaşıyoruz. Bunun uzantısı bir siyasi organla.
Nasıl demiyor?
Bir saniye bitiriyorum.
Defalarca bu meclise gelsin, mecliste tartışalım dendi.
Bitiriyorum zaten size geliyor. Siyasi organla sen bir müşterek olarak hareket ediyorsun ve bunlar YPG eliyle Türkiye'ye saldırdığı zaman bir moderatör bunu sana sorduğunda dalga geçerek Amerika'nın desteklediği güçlerin Türkiye'ye saldırmasının ne alakası var gibi müstehsi bir ifadeyle meseleye dalgacı yaklaşıyorsun.
Meclise gelmeyen bir şeyi muhalefet nerede tartışacak?
Şimdi bu eleştirildiği zaman konuyu başka münferit hadiselerle, geçmişin girift politikalarındaki söylemlerle geçiştiremezsiniz. Hakkaniyetli bir tartışmada şunu yaparsınız. Evet, Sayın Kılıçdaroğlu yanlış yapmıştır. Beka meselesi vardır. Ama bunu yerel seçimlere malzeme etmeyeyim dese daha samimi olur. Ama bunu da tabii eylemle desteklemesi lazım. Ama HDP ile CHP'nin birlikteliği o kadar ayyuka çıkmış ki o şekilde de savunamıyorlar. Bu sefer ne yapıyorlar? İş gürültüye geliyor.
Bakın ne için, neye tepki gösterdiğini siz tek taraflı düşünüyorsunuz.
Birkaç Kusura bakmayın, Ömer Lütfü Avşar da böyle yapıyor. Bir sakin olur musunuz?
Bunu bu tarafa yüklemeyin.
Tek taraflı düşünmüyorum.
Ne yapılıyorsa doğrudur biatında olamazsınız.
Diyorum ki siz az önce diyorsunuz ki hayır hayır.
Sürekli hatalar var.
Siz şunu diyorsunuz. Ben YPG ile yeterli mücadeleyi verilmediğini düşünüyorum. Daha fazla mücadele edilmeli diyorsunuz.
Bugüne gelmesinde büyük hatalar var diyorum.
Değil mi? Ama Sayın Kılıçdaroğlu da diyor ki Afrin'e niye girdik diyor.
Yanlış kararlar var diyorum.
Ne gerek vardı diyor. Fırat Kalkanı'na ne gerek vardı diyor.
İdlib'de ne işimiz var diyor.
Böyle açıklamaları var.
Ya bu açıklamalar
Şimdi haliyle Cumhur İttifakı da diyor ki ya ben orada diyor çok ciddi bir mücadele veriyorum. Ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir sınır ötesi operasyonum bu denli sonuç alan bir şekilde devam ediyor.
Ya lütfen yani o Mehmetçiğe, silahlı kuvvetlerine haksızlık olur o.
Ama kalkıp
Biz 1980'den beri 90'ın üzerinde yurt dışı operasyon yaptık.
ya beyefendi 350 bin insan orada sağladığımız güvenlik sayesinde geri döndü.
Hepsini alnımızın akıyla yaptık. Hepsini alnımızın akıyla yaptık. Biz İran'a bile sınır ötesi operasyon yaptık.
Ya bunu siz nasıl yetersizlikle suçluyorsunuz?
Yapmayın Allah aşkına.
Zaten Cumhuriyet Halk Partisi bu operasyonu gönülden desteklemiyor.
Yani böyle bir şey yok ya. Yani
Oradaki terör örgütüyle iltisakı var diyorum dolaylı olarak.
2002'de bakın orada uzay şeyi gösteriyorsun.
operasyonları gönülden desteklemiyor diyorsunuz.
Yani sen dalga geçiyorsun.
Desteklemiyor. Niye? Kılıçdaroğlu Almanya'ya gitti. Bir konuşma yaptı.
Hayır, Kılıçdaroğlu bunu defalarca tekzip etti, konuyu açıkladı.
Bir saniye. Hayır bir anlatıyorum. Hayır Almanya'daki bir konuyu anlatıyorum.
Bu açıklandı.
Almanya'da dedi ki o Afrin'e ilk girdiğimizde özellikle çok ciddi noktada bir toplumsal kamuoyunun destekleyen sıcaklığı her yerde hissediliyordu. O iklimde dedi ki Allah oradaki askerlerimize yardımcı olsun dedi, yuhalandı. Ondan sonra Sayın Muharrem Sarıkaya'ya bir açıklaması oldu.
Çünkü PKK'lılar vardı orada.
Dedi ki Afrin'e girilmesini doğru bulmuyorum dedi. Şimdi bunun gibi yığınla açıklama var.
Onun sonucu olduğunu mu düşünüyorsun?
Mesela Muharrem Erkek'in açıklamasını hep beraber. Evet. Mesela başka açıklamalara da girelim. Onları da tartışalım. Ama şunu yapmayalım. Bir açıklamanın karşısına başka bir bağlamda söylenmiş bir sözü gümbürtüye getirmeyelim. Şunu yapalım mesela. Muharrem Erkek dedi ki sınırda PYD olsun rahatsız değiliz. Videosu da var. Mesela bunu kınayalım. Ondan sonra diğerlerini konuşalım. Ama bunu kınamıyoruz. Görmezden geliyoruz. Başka şeyler söylüyoruz. Bunu yapmayalım.
Anlaşıldı.
Şimdi bakın Metin Özkan'ın 2 yıl önceki
Anlaşıldı.
Mesela siz kınıyor musunuz Muharrem Erkek'i?
videosunu söyle. Orada mesela Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Tayyip Erdoğan'ın söylediklerini, orada Adalet Bakanı'nın söylediklerini, benim
Muharrem Erkek'i kınıyor musunuz? Evet. Muharrem Erkek'i kınıyor musunuz? Bir açar mısınız abi?
Ben dur dur
Şunu kınıyor musunuz Ömer Lütfü Avşar
siyaseten bir açıklamamı
bir dakika, bir dakika.
olarak?
duymana gerek yok. Ben avukatım.
Bunu kınıyor musunuz?
Ben o açıklamanın doğru olup olmadığını bilmiyorum ki.
Ben bunu kınıyorum. Ben videosunu çıkaracağım.
Bilmiyorum ki.
Kınayacak mıyız hep beraber?
Çıkar.
Tamam.
Peki.
Hep beraber kınayacağız
Kınarız tabii. Bunu çıkar.
Ya şeye gerek yok
abi.
Ekranda çok zor olur.
zaten. Bir dakika, bir dakika.
Hayır hayır. Kolay oluyor.
Emre Cemil Ayvalı.
Çok kolay oluyor.
Şahsen.
Ben daha önce de çıkardım.
Ekranda zor.